Merhabalar. Bugün Egea Sedan 1.4 Fire 95 beygir benzinli manuel Easy donanımlı aracımızı tanıtacağız. Aracın ön tarafında yenilenen logosunu görüyoruz. Halojen farları. Yan tarafa geldiğimiz zaman 15 inç kapak jantlar mevcut araçta. Gövde rengi aynalar. Krom kapı kolları mevcut. Arka tarafa geçtiğimiz zaman 520 litrelik bagaj hacmi, iç kısmında istepnesi ve aparatları mevcut. 4 cam elektrik özelliği mevcut. Yenilenen direksiyonumuz araçta eklenti olarak gelmiştir. Direksiyon üzerinde yol bilgisayarı, Bluetooth üzerinden bağlanan telefonda açıp kapatma özelliği mevcuttur. 5 inç radyomuz, city fonksiyonumuz, bagajı içeriden açıp kapatma, kitleme ve flaşör tuşları var. Manuel klima vardır bu araçta. Aynı zamanda 6 ileridir. Egea'nın Sedan 1.4 aracı Türkiye'nin en çok satan, en çok tercih edilen, şu an satış rekorları kıran aracıdır.